Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
YECÜC MECÜC'LER KAÇMAYA ÇALIŞIYOR. 114 gündür tecrit altında Doğu Türkistan'da salgın bahanesiyle uygulanan radikal ve katı tedbirlere dayanamayıp Çin'e dönmek isteyen yerleşimci Çinliler, Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımdan kaçabilmek için Çin'e giden önemli sınır noktalarına akın ediyor. Sırtına yükünü alan ne polis engeli ne de kar, kış veya uzun mesafe demeden Çin'e yürüyerek ulaşmaya çalışıyor. 20 Kasım'da sosyal medyada yayılan görüntü kayıtlarına göre Çin rejiminin sözde salgın bahanesiyle Doğu Türkistan'da sürdürdüğü açlık soykırımı, alışılmadık türden zorunlu tecrit uygulamaları yüzünden bazı Çinli yerleşimciler Çin'e kaçmak için yollara düştü. Bir iki gündür süren şiddetli kar yağışlarının bile Çinlileri engelleyemediği, ilgili görüntülerin hepsinde sadece eve gitmek istiyoruz vurgusu yapılırken, Çinlilerin birbirlerine tekrar dönecek misin sorusunu sorduğu ve bir daha gelmem cevabını verdiği yansıtılıyor. Benzer birçok videoda valiz ve bohçalarını sırtına alan Çinli yerleşimcilerin kar basan otoyollarda yaya yürüyerek Çin'e kaçış anı gösterilirken, bazı Çinlilerin havalimanlarında uzun kuyruklar oluşturduğu, beyaz tulum giyen polis güçlerinin engellemeye çalıştığı veya farklı noktalarda sınırdan geçmek için yığılan Çinlileri gösteriyor. Bazı görüntülerde ise polis engeliyle karşılaşan Çinlilerin arabalarından inerek görevlilere secde ettiğini ve kendilerini bırakmalarını, Çin'e dönmek istediklerini söyleyerek başını yere vurduğunu, güvenlik güçlerine diz çökerek yalvarıp yakardığını kaydediyor. Doğu Türkistan halkı atalarından kalan aziz topraklarını, geleneğini, dolayısıyla vatanını her şeye rağmen öz mevcudiyetiyle savunmaya, ayakta kalmaya, yok olmamaya çalışıyor. Binbir çeşit zulmün yaşandığı mazlum vatan Doğu Türkistan'a yerleşimci olarak gelen Yecüc Mecücler, Doğu Türkistan'ı 8 Kasım 2022 tarihinden itibaren terk etmeye başlamıştı. Sonuç olarak sınır görevlilerin 5 ile 8 bin yuan arası rüşvet karşılığı izin belgesi çıkardığı, kimliği belirsiz şahısların sınırdan geçiş izni çıkarma vaadiyle dolandırıcılık, fuhuşa zorlama girişimlerinin ayyuka çıktığı biliniyor.
Nitekim Çin basınında 4 Kasım çıkan ilgili haberlerde Doğu Türkistan'daki Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui 3 Kasım'da Kumul şehrine giderek Doğu Türkistan'dan Çin'e çıkışların önemli kontrol noktalarını denetlediği aktarılmıştı. Bilgilere göre Xinxingsha Polis Karakolu ve Beishangchuan Sınır Kontrol Merkezi gibi kilit noktaları ziyaret eden Ma, sıfır Covid kapsamında salgının en aza indirilmesi ve görüldüğü yerde yok edilmesi, bütün Çin'e yayılmasının önlenmesi gerektiğini iddia ederek Çinlilerin memleketlerine kaçmalarını engellemeye çalıştığını açık etmişti. 16.000 kişilik tecrit kampları kurdular. Çin rejimi Doğu Türkistan'da inşa ettiği toplama kamplarına Çin virüsünü bahane ederek yeni tür karantina kamplarını dahil etti. Karantina adı altında evlerine, karantina kamplarına, fabrikalara ve okullara hapsedilen Uygur Türkleri açlık soykırımına tabi tutuluyor. Geldiğimiz noktada soykırımcı Xi Jinping, Doğu Türkistan'da Uygur Türkleri başta olmak üzere Müslümanlara karşı işlenen soykırım politikasını meşru bir zemine taşımış bulundu. Xi'nin Doğu Türkistan genelinde çok sert bir şekilde Çin'den farklı olarak daha insanlık dışı uygulamaya koyduğu sıfır Covid politikasıyla karantina kampları inşa ediyor. Çin rejimi Uygur Türklerini virüs bahanesiyle karantina kamplarına kapatarak açlık ve soğuktan ölmesini hedefliyor. Doğu Türkistanlılara karşı soykırımın her türlüsüne başvuran Çin rejimi şimdi de Uygur Türkleri başta olmak üzere Müslüman toplumu bir bütün olarak yok etmek için son 4 aya yakın bir süredir sözde salgın önlemleri bahanesiyle Uygur Türklerini zorunlu izolasyona aldı. Karantina adı altında halkı hijyen sıfır olduğu, insanların sosyal mesafe olmaksızın bir arada tutulduğu ve birçok insanın öksürdüğü duyulan ortamın görüntüleri basına yansıdı. 23 Kasım'da Çin kaynaklı sosyal medyada yayılan 36 saniyelik videoda Çin, bilinmeyen bir bölgede Doğu Türkistan'daki en büyük karantina kampı inşa etmekte olduğunu gösteriyor. Adeta açık hava hapishanesine dönüştürülen Doğu Türkistan'daki sadece bahsi konu bu tecrit kampının 16.000 kişi kapasiteli olduğu ekrana Çince harflerle yazıyor. Çin rejiminin Doğu Türkistan'da sözde sıfır Covid politikası bahanesiyle sokağa çıkmayı yasaklayıp ilaçsız ve yiyeceksiz tecrit uygulamalarının üzerinden 114 gün zaman geçti. Çocuklar artık Çin virüsünden değil açlıktan ölmeye başladı. Uygur Türklerinin topyekün yok edilmesi için karantina bahanesiyle inşa edilen toplu tecrit kamplarının büyüklüğü ve bunun gibi Doğu Türkistan'ın her yerinde inşasının devam etmesi Çin vahşetini ve amacını bir kez daha gözler önüne seriyor.
Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye'ye ziyaret. Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Dış İlişkiler Dairesi Başkan Yardımcısı Çin Huanshen başkanlığındaki bir Çin heyeti Türkiye'ye ziyaret etti. Çin Halk Ağı'nın 22 Kasım tarihli haberine göre Türkiye'nin daveti üzerine Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Dış İlişkileri Dairesi Başkan Yardımcısı Çin Huanshen başkanlığındaki bir Çin heyeti 17 ile 20 Kasım tarihlerinde Türkiye'yi ziyaret etti. Ziyaret sırasında İstanbul'da düzenlenen 11. Uluslararası Siyasi Partiler Konferansı'na katıldı. Xinhua Haber Ajansı gibi devlet medyasında geniş yer alan haberlere göre Çinli temsilciler bu süreçte Türkiye'de her kesimden insanla görüştü. Çin Komünist Partisi'nin 20. Kongresi'nin tanıtımını yaptı ve aralarında AK Parti başta olmak üzere bütün siyasi parti temsilcileriyle bir araya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni ziyaret eden Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Dış İlişkiler Bakan Yardımcısı Chang Hong-shen, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleriyle görüşmesi sırasında Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir parti, siyasette ve toplumda çok önemli roller oynuyor. Çin Komünist Partisi ile dostluk kuran ilk partilerden biridir. Partinizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Çin'de çok meşhur, çok biliniyor diyerek sözlerine başladı. Türkiye Cumhuriyeti kurulurken CHP'nin liderlik rolünü oynadığını vurgulayan Chiang, bu yüzden iki parti benzer tarihe sahiptir. CHP ile ortak çaba göstermeye, ilişkileri güçlendirmeye hazırız. Yönetim tecrübelerimizi paylaşabiliriz. Somut işbirliğini güçlendirmek isteriz. Üyelerimiz arasındaki işbirliğini güçlendirmek, CHP'den daha fazla genç yöneticileri pandemiden sonra Çin'e davet etmek isteriz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Yüksel Mansur Kılınç ise Türkiye ile Çin, CHP ile Çin Komünist Partisi arasındaki dostluğun tarihten geldiğini vurgulayarak CHP ile Çin Komünist Partisi'nin bundan sonra ilişkilerini daha kapsamlı yürüteceğine inanıyorum dedi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile Çin Komünist Partisi Genel Sekreteri Xi Jinping'in yolsuzluğu ve yoksulluğu bitirme çabalarının benzerlik taşıdığına dikkat çeken Yüksel Mansur Kılınç, Kılıçdaroğlu'nun yoksullukla mücadele için aile destekleri sigortasını, yolsuzlukla mücadele için de siyasi ahlak yasasını önerdiğini anlattı.
Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.